Bir Tereddütün Romanı, Peyami Safa. Mualla arkadaşı tarafından önerilen Bir Adamın Hayatı adlı romanı okur ve kitaptan çok etkilenir. Mualla bu kitabın yazarını çok merak eder. Onunla tanışmak ister. Bir dostun aracılığıyla bir baloda kitabın yazarıyla tanışma fırsatı bulur. Yazar Mualla'yı görünce çok beğenir ve ona evlenme teklifi eder. Mualla evetle hayır arasında tereddüt eder ve düşünmek için bir süre ister. Bu arada yazar Vildan adlı bir hayranıyla karşılaşır. Vildan da yazara aşıktır. Kocasından ayrılarak ona geldiğini söyler. Yazar onu reddeder ancak Vildan onu intihar etmekle korkutmaya çalışır. Vildan, bohem hayatı yaşayan bunalımlar içinde biridir. Aradan bir süre geçtikten sonra yazarla Vildan tekrar karşılaşır. Vildan değişmiş görünmektedir. Yazarı evine davet eder. Sarhoş olunca bazı itiraflarda bulunur. Asıl adı Vildan değildir. Kocasından ayrılmamıştır, bir sevgilisi vardır. İyice kafası karışan yazar iki kadın arasında tereddütte kalır. Ertesi gün tekrar o eve gider ancak Vildan'ın taşındığını öğrenir ve bir daha Vildan'ı göremez. Yazarın duyguları berraklaşır, tereddütleri kaybolur. Artık iki kadını da aramamaktadır. Yazar romanını yeni bir dönemin başlamak üzere olduğunu haber vererek bitirir.